Savaş kaybedilmesine rağmen Medine'yi savunmaya devam edip zor, zorlu şartlar altında çekirge yemek zorunda kalan çöl kaplanı Fahreddin Paşa'nın Medine müdafaası nasıl yaşandı? Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla e, İngilizler e, Suudi Arabistan'a gitmek istiyordu. Bu yüzden e, Arap Şerif e, Suudi Arabistan Şerifi Şerif Hüseyin'le ittifak kurdular. Sen de bizi seviyorsun biliyor, bil, sen de bizi seviyorsun biliyorsun Şerif. E, bu aşkı daha fazla saklama. Evet seviyorum. Sizi seviyorum, ittifak kuralım. İşte bu. Eh, eh. Ve o meşhur Arap isyanı başladı. Arap Arapların ve İngilizlerin ilk hedefi Hicaz treniydi. Bu trenin e, ilk hedef olmasının ana amacı bu tren e, Medine ve İstanbul arasındaki tek bağlantıydı. Ve bu sayede İstanbul'dan hacılar kolayca seyahat edebiliyorlardı. Hatta Şam Medine yolculuğunu yetmiş iki saate indirdiği de bilinir. Ve aynı zamanda sadece yolculuk için değil, e, Medine'den İstanbul'a Osmanlı ordusuna erzak yardımı ve silah yardımı yapabiliyordu. Bu yüzden isyancıların ilk hedefi bu Hicaz treniydi. Arap isyancıları e, tren, Hicaz treni durdurmuş ve orayı patlatmışlardı. Ulan çölün ortasından ray mı geçer? Patlatın şunları, patlatın. Ve Hicaz treni patlamıştı. Ama bu Hicaz demiryolunun sonu değildi. bin dokuz yüz on altıda Cemal Paşa e, Fahreddin Paşa'yı Medine'ye tayin etti. E, Fahreddin Paşa Medine'ye tayin edildiğinde buradaki askeri birlikleri e, birlikleri kendi himayesine aldı ve ordu kurdu. E, isyanlar o kadar da büyümüştü ki Mekke ve Taif de isyancıların eline geçti. Ve e, ama Fahreddin Paşa e, bu e, diğer şehirler e, teslim olsa da o teslim olmadı. Ve Medine'yi savunmaya durdurak devam etti. Ve kendisi ve e, o zaman kutsal emanetler Medine'deydi. Ö- Ömer Fahreddin Paşa ise e, kutsal emanetleri e, kutsal emanetleri e, Arapların yağmalasın, yağmalamasından korktuğu için e, son Hicaz treniyle onları İstanbul'a yolladı. Götürün bakayım şu kutsal emanetleri. Sonra bak bun, bak bu Araplar, İngilizler bunları da yağmalar he. Çöl kaplanı Fahreddin Paşa Arapları hep bozgun ediyor ve Arapları kaçırıyordu. La kaçın, manyak bu, kaçın. Kaçın la, manyak bu.
Fahrettin Paşa'nın demek istediği şuydu: Medine kalesinden ben Türk bayrağını kendi elimle indiremem sözüydü. Ve e, Medine'yi savunmayı devam etti. Araplar ise şaşırmıştı. Neden teslim olmuyordu ki? E, ve savaş ilerleyince e, savaş ilerleyince bazı kişiler Fahrettin Paşa'nın e, Medine amacının Medine'yi savunmak değil, Hazreti Muhammed'in mezarını mezarının e, ve kendisinin patlayacağını düşündüğü dedikoduları bile e, yayılmıştı. Ulan ulan inşallah patlanmazlar mezarı. He. Fakat Osmanlı ordusunun erzağı bitmişti ve ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Fakat çöl kaplanı Fahrettin Paşa e, çekirge yemelerini emretti. Hatta çekirge, çekirgenin e, faydalarını ve e, faydalarını anlatıyor. Hatta farklı farklı pişirme tarifleri bile veriyordu. Bak şu çekirgenin anteni var ya, hmm, onu ızgara köfte bile yaparsın ha. Çok güzel oluyor. Fakat bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütakeresi yani Mondros Antlaşması imzalandı. Ve e, bu antlaşmaya göre Suudi Arabistan e, ve Suriye gibi yerler e, Arapların ve İngilizlerin olacaktı. Fakat Fahrettin Paşa Mondros, Mond Mondros falan din- dinlememiş ve Medine'yi savunmayı devam etmişti. Hatta e, teslim olma emrini veren yüzbaşını tutuklattı. Ulan ne demek teslim olalım lan? Tutuklayın şunu. <coughs> e, e, Çöllü Kaplanı Fahrettin Paşa teslim olmuyordu. Araplar çıldırtmıştı. Ve e, fakat bin dokuz yüz on sekiz yılında e, bin dokuz yüz on sekiz yılında Fahrettin Paşa'nın en güvendiği askerleri Fahrettin Paşa'nın e, kollarını ve ellerini bağlayıp e, Medine'den sürgün sürgün ettiler. Sürgünden önce <clears throat> sürgünden önce ise me, e, Peygamberimizin mezarının önünde Fahrettin Paşa şöyle bir konuşma yaptı. Şahit ol ya Resulullah, ben gitmiyorum, zorla götürüyorlar dedi. Ve e, Fahrettin Paşa sürgün edildi. Fahrettin Paşa sürgün yıllarındayken Mustafa Kemal Atatürk ve e, arkadaşlarının başarısıyla kurtarıldı ve Paşa milli mücadeleye katıldı. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Türkiye'nin ilk Afganistan Büyükelçisi olarak görev yaptı, yaptı ve bin dokuz yüz kırk sekizde öldü. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayınız.